Gösterin. Adam yüreğine inmesin.
Aman ne var canım? Her zaman bir şey istiyorum sanki.
Tabii canınız sağ olsun.
Sen iyice çıldırdın. Yeter artık yahu, nereye kadar? Sabrımı taşırdın artık.
Ne oluyor?
Cem Bey var yanında.
Aa.
Ailece kafa kola aldılar seni.
Ne demek kafa kola aldılar ya?
Tamamen ellerine geçirdiler. Hiç hayır diyemiyorsun. Niye hayır diyemiyorsun?
Aklıma yatmasa para koyar mıyım? Tamamen ortaklık bu.
Bırak Allah aşkına. Bütün hayatımız Tekin ailesine koltuk çıkarak mı geçecek? Babası verdiğimiz işi bile beğenmedi.
Yeter ama ayıp ediyorsun.
Hadi gidelim, boş ver.
Şu zamanda ortalığa saçacak para var sanki.
Özür dilerim, istemeden konuşmanıza şahit oldum.
Necla'cığım.
Ailemin adı geçti galiba. Abimin yeni ortağı sen mi oldun Cem?
Gel çıkalım biz. Gerek yok bunlara.
Benim haberim yoktu. Cem'i ben zorlamadım.
Biliyorum kızım. Ben lafın gelişi...
Necla yürü.
Lütfen Cem. Lütfen iptal et. Buna mecbur değilsin.
Aa yeter ama ya. Görüyorsun değil mi baba? Hayatımı nasıl etkilediğini görüyorsun değil mi?
Ben stratejik olarak yanlış kararlar almanı engellemeye çalışıyorum.
O inşaata ortak oldum. Bitti. Tamamen kendi kurduğum şirket üzerinden yapıyorum ortaklığı. Kendi bütçemden. Anlaşıldı mı? Aydınoğlu Holding'le hiçbir bağ yok. Kasalar ayrı, her şey ayrı. Tamam mı?
Cem gerçekten böyle bir yardıma gerek yok. Başka birini bulur abim. Ben konuşup vazgeçtiğini söylerim.
Parayı yolladım bile. Bitti o iş dedim o kadar. Hadi evde misafirlerimiz var, gidelim.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz çocuklar. Burasının da bir evimiz olduğunu biliyoruz. Bir evimiz de Adapazarı'nda. Sağ olun. Taşınmak için hiç acele etmemize gerek yoktu. Hayriye Hanım bunun için çok uğraşacak benimle. Bunu da biliyorum. Ama herkes evini bilsin. Fikret o kadına ne güzel söylemiş. Biz aileyiz. Evimizi zapt etmiş ne gam. Onun sahip olamayacağı aileyiz biz.
Bir araya geldiğimizde oluşur çatımız. Aramızda kırıklar, çatlaklar, eksilmeler olmuşsa da aileyiz biz. Şimdi kapılarımız ayrı olsa da aynı çatı altındayız. Ensenin acısı, çırak sesinin nereden geldiğini düşünmek için imkan vermezmiş. Sarsıldık evet. Sersemledik. İnsansız bir kadının sahtekarlığın zirvesine tırmanmasını şaşkınlıkla izledik. Ama gün gelecek, oradan yuvarlandığını da göreceğiz. En yukarıdan düşenin kemikleri daha beter kırılır.
Neredeydin? Telefonlarıma da cevap vermedin.
Düşündüm.
Bu ne?
Boş kağıt. Ama her şey olabilir bu kağıt. Sen ne istersen. Al. Bu da sana imzam. Al. Bunun üstünü istediğin gibi doldur. Evi al senin olsun. Her şeyimi al. Ama canımı yakma.
Baştan sana açık çek. Ama sen de dürüst olacaksın. Al sende kalsın.
Bu evi çok istediğim doğru. Ama seni daha çok istiyorum.
Düşman cana kastedendir. Kendi can çekişen düşman değildir. O sefille artık hiç uğraşmayacağız. Kendi hileleri ayağına dolanacak. Sabır. Sabır.
O akşamki sözler bazıları için su, bazıları için ateş oldu. Babamın sözleri umudun tohumuydu.
Hadi bakayım.
Biz bir aileyiz. Gönülden bir araya geldiğimizde oluşur çatımız. Eksilsek de, kapılarımız ayrı olsa da aynı çatı altındayız. Umudu yeşerteceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.